Selamlar dostlar, selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Metro Exodus'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son salak köleleri özgürleştirmiştik ya, oradan da artık ne işimiz kaldıysa ona devam edecektik. Videoya başlandı. Oyun tamam, oyuna da girdik. Go! Like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Lay lay lay. Hocam. Ama ayıp ya. Artık Bug Exodus. Buranın hiç hoş durmuyor bu arada ya. Niye böyle bir yer var? Oo, menemen yapmışlar ha. Su alınıyor mu? Şimdi böyle bir yer koyuyorsunuz, ben merak ediyorum. Ya koymasanız olmaz mı? O ne lan? Ver abi. Oh, al al al. Yarasın koçuma. Şimdi görev. Gelmişken şu bölgeye de gidelim. Yakınız. Arabamız yok zaten. Anan. Donma. İbne. Donma. Araba uzak ya. Ne şuraya gelmişken yürüyerek gidelim. Uğraşılmaz. Da burada da şeyler var. Küçük ibneler, büyük ibneler, yılanlar. Yorulma sakın. Ananı ya. Siktir la. Ya küçük ibneler bitiyor, büyük ibneler başlıyor. Ne oluyor lan? Bura bunların yeri galiba. İyi. Ha git. Sanki ben yuvasıyım onun ya. Ne var abi burada? Ölü var tabii ki de. Çok da bir şey yokmuş. Hadi gidelim. Hızlı inme yok mu ya? Hızlı insene. Artıyorum. Oo, burası hiç hayırlı durmuyor ya. Yani şöyle bir şey varken burası hiç hayırlı durmuyor. Girmesek mi?
Oo. Neymiş bu? Kullanabiliyoruz mu şu an? Aynen. Hocam bu susturucu işe yarıyor mu bunda? Ben bunu denerim. Şu silah susturucu ile çalışıyor ve düşmanlar duymuyorsa eğer, bu hayattan başka hiçbir şey istenmez zaten. O ne lan? Burada loot cenneti gibi hayırlı. Allah Allah. Fuck you. Ha, mermi değiştirme şekli değişti tabi. Öl lan.
Fucker bastard. And that's what they sold everything too. Hey, so, come the fuck out!
You came over to steal our shit? Who the fuck are you taking us for?
Didn't we fucking tell you, motherfucker, that all the shit here is ours? And you're dead if we catch you here again. You fucking had it coming.
Come out, you bitch! We'll open your...
Ha kabile üyeniz. Gel. Oha, bir sürü mü var? Yamantu'dan da varmış. Oyunda ilk defa böyle bir şey gördüm bu arada. Oha!
Here's a... We have a man down! We need a medic here! Ah, he just got our guys, that fucker!
Looks like it's not so!
Değil tabii ki de mallar. Ananın! Daha da yok gibi duruyor. Mallara ya. Bu sağ neymiş reis, her yerde ismi çıkıyor. Hırsız imlerin tekiymiş valla.
İçeriye de bakak. Güzel yermiş ama. Beğendim. Bura var ya, içimizden geçerler burada bizim. Bu yer altından çıkan imleler. Ananın pusu kuruyor ibne ya. What the fuck? Şimdi böyle bir yer varsa buraya da girilir. Ama nereden? Ayrıca niye çıktın Artyom? Artyom, mal Artyom. Hocam oraya nereden giriliyor? Güvenli bölge mi bu? Yo. Oğlum, olayı ne lan buranın? Önceki oyunlarda kasaları topluyorduk. Şeyi çıkıyordu içinden. Mermi. Normalden güçlü de oluyordu. O olay bu oyunda kalkmış tamamen. Güzel miydi? Takas için güzeldi. Normalde ben onun dışında kullanmıyordum da yani. Ananın. Tamam boşver boşver. Oho! Aha, yerimi buldum. Taş atma lan. Mallar. Neredesin?
Yine kriz varyasını atlattık. Ölmüyor da ibne ya. Buradan bir kârlı çıkamadık gibi. Evet. Gene bir 5 saat sonra devam. Niye bilmiyorum ama videolar artık şey yapasım geliyor. Üst üste çekmek yerine böyle videoyu çekeceğim, yarıda bırakacağım falan. Biraz takılacağım. Videoyu çektim unutup sonra tekrar gelince devam edeceğim. Bu şekilde hem enerjim tavan oluyor hem de bilmiyorum. Neyse bu şekilde daha güzel oluyor diyebilirim. Hadi go. <coughs> En son ne yapıyorduk unuttum bu arada ben. Oo, yeni yer. En son bir ibne yere girmiştik değil mi? Hatırladım, tamam. Sen bir do ya, bir do do, bir do. Push. Yok tamam tamam. Boş ver. Oraya girme. Boş ver, oraya da girme. Heh. Tamam bu. Ne var şimdi burada? Ne yaptık hiçbir fikrim yok. Şimdi bundan yapalım. Oğlum bizim bayağı şeyimiz var lan. İyiymiş. Yeşil lazer. Olur. O zaman buna da tak. Ha, ona mı sadece? Okey. He, bir dakika, ne oluyor şimdi?
Kör oğlum. Bu ne lan? Aa! Aradığım şey. Uzun namlu. Tak. Gerçi bu iyiymiş. Gerçi hasar da iyi ya. Bana hasar lazım abi. Pompalıyla dalıyorsun. Sessiz olma önemli değil ki yani. Evet. Var mı bir şeyler buradan? Gidelim ona göre. Hatta bir uyuyup gitsek daha mı mantıklı olur? Daha mantıklı olur. Oyun cidden en arkaya koydun mu bir şey? Ne oluyor lan ya? Koymuş. Ben de işsiz gibi yerlim onu buldum ya. Ha şurada da bir yer var. Ne siktir et. Bir uyuyalım abi. Bura bereketli çıktı ya mis. Sabah uyan abi, sabah uyanırız. Ay, biraz kurulayım şöyle ya, oturamadım. Evet, sabahtan akşama kadar uçan koca yürek. Şimdi görevimiz ne abi? Sol yukarıda bir olay var, bir de ortada var. O zaman ilk bizim trene uğrayalım. Oradan da sol yukarıya doğru gideriz. Arabayı da almış oluruz. Araba kaldı orada. Ne oldu lan? Hın hın. Kaç mermimiz oldu bu arada? Göremiyor muyum burada? Aa direkt 22'yi de mi aldı lan? Vay anasını. 9 kurşun. İşte aradığım silah. Şimdi buradan aşağı inelim. Oyunun başındaki Artyom'un silahı işte arkadaşlar. Abi hızlı iniş yok mu şuradan ya? Oyunun başındaki silah çok iyiydi Artyom'un yani. Şurada 3 tane ibne var.
İyi iyi gittik, iyi gittik. Şuradan bir şey çıkmasın, no problem. Bir şey girdi, o da iyi. Artık o şeylerden yok. Bizim bir tane vardı ya oyunun başında süre halinde gezen ibneler. Onlardan yok da. Güzel. Onları hiç sevmiyordum ben. Şey nerede ya? Ha, vincin oradaydı araç. Uzakta kalmış lan. Şöyle gitsek ne olur? Götü sağlama alamadık. Ya aracı da nereye bıraktık ya? Gelmiyor değil mi onlar? Bir tane sıkalım ya. Aa! Bunlar birbirleriyle savaşıyor. İyi. Tamam, burada bu yer altından çıkan köpeklerden var. Araç nerede ya? Heh? Trene doğru gidelim. Tren ileride. Değil mi? Tren o. Evet, tren.
Listen up, everyone. The Baron would like to speak.
Ne oldu ya?
Listen up, everyone. The Baron is speaking. Now, what is going on with the airfield? The boys are saying it's crawling with freaks. How long has it been since I told you to clear it out and collect all the usable stuff, especially the guns? Why the fuck is a whole bunch of good gear going to waste? The boys are looting it and quarreling over it. And don't give a shit that you were put in charge of the place.
Oğlum hava çok kötü oldu lan.
You're short on hands, you can't handle the responsibility? Okay, just tell me so. But if you think you can do it, produce the results.
Artyom, here!
Otherwise, it might be taken as you disrespected me.
Come on! Come on, inside!
Selamun aleyküm.
Artyom, I have the Mir on the line here, so take a seat. I'll be with you soon.
Tamam.
What a storm! Made of sand, no less!
Come, take a seat, Artyom.
Ya yorgunuz ya.
You must be tired.
Who is it, Mom?
It's Uncle Artyom.
Aa, çocuk da mı?
Go back to sleep, darling.
Uncle Artyom? <sighs> I wanted to ask him.
Shh, don't get up yet. Uncle Artyom has to talk to the colonel first.
<sighs> Okay, Mom.
Anna geri dönmedi mi ya?
Artyomich, дорогой, have a seat, no? We left some water for you.
Welcome back to the base, Artyom.
It became quite scarce lately.
Anna?
Copy that.
Hi, Artyom. See how anxious Nastya was for your return?
Ya işte.
I told her you went to get the maps so that we'd know where to go next.
Got it.
Did you find them?
Bulduk bulduk.
Great. Sit near the Colonel and tell us more. We've all been anxious, really.
Copy that.
Karım nerede? Karım?
All right, Miller, over and out. You got them? Great job, Artyom.
Ya tabii ki sen biz ne sandın albay?
Great news! Artyom got the maps.
Well done, Artyom.
Great.
That is such a relief.
Idiot, get started with these. I'll join you later.
Here, have a sip.
There's a lot of data. The sooner we analyze it, the better. We have the maps. Now we have to find a way out of this place. And that's the hard part. We need water for the Aurora and the crew, as you can see. Stepan, Duke, and Alyosha are done with dehydration already. We also need fuel. The local bandits have it all. I had already contacted their so-called Baron, but his terms proved to be unacceptable.
Ne ki şartları?
He'll told us where they get the water, but naturally, the well is guarded. Damir reconned the place and says we could infiltrate it stealthily.
Tamam. Gidelim.
So, Artyom, when you're ready, go rendezvous with Damir. Your goal is to bring water to the Aurora. Failure is not an option.
Ya bizde öyle bir durum olmaz da.
Good luck, Artyom. We are all counting on you. Krest, how's the weather?
The storm seems to be over. I'll go back to the post.
Perfect.
Anna?
Artyom, come here.
Nerede lan bu?
So, what do you think of our situation, Artyom? Not so good, huh?
Değil.
Now, besides, we had guests, too. Gave them our best welcome, naturally. The beast ran straight into Stepan with his mint grinder, and he just minced them. We rushed out, but only saw the bodies. One of the bodies, блядь, was Stepan's. Now, at first I thought the bastards got him. <laughs> He didn't even have a scratch on him. It was a freaking heat stroke. He's down in the station building now, resting. The rest of the guys are not in a great shape either, so if those oil bandits decide to put real pressure on us, we're screwed. And they may just do that because I think that guild lady is trying to use us as a piece in her own game, блядь. Having us take those bandits out would play right into her hand.
Though if we are all out from dehydration by the time they arrive, that plan will backfire big time. The colonel ordered that water is to be only given to the sick and those on patrol.
Yani.
Doesn't drink at all himself. <sighs> So he's cooped up inside and there is no getting him out. He says he's too weak, it might hurt the morale if people see him like that, you know? As if the morale could get any worse with no water at all.
Tamam hadi görüşürüz görüşürüz.
<laughs> It got so bad Yermak decided to try and condense some from the air. It's goddamn desert, dude.
Normaldir şöyle yani.
So this is the situation. We need water and fuel.
Tamam tamam. Buradan biri seslendi gibi bana ama. Tokarev miydi ya? Tokarev ne? Kim bu reis?
What have you got, idiot? You can go wild there. Our situation is critical. A few more days, and we won't be able to fight off a pack of wild dogs, much less the bandits.
Aa çok iyi. Kurşun yapalım bu arada ya.
What can I say? We clearly didn't come here in vain.
Got it all figured out?
Sure seems so. The radiation levels are plotted in color.
Ha! They even have the radiation
Eyvallah.
Artyom,
level
Güzel bir şey verdi.
while you were out, I finished making one more thing for the Tihar.
dynamics here. We are lucky that most of the local bandits went
The workbench is at your service.
Tamam eyvallah.
raiding a while back.
This is something I finished just now.
Otherwise, they sure would have come knocking at our door by now.
Grandpa Yermak, don't you have any water left at all? Uncle Artyom, is this for me? Wow, thank you! Look, Grandpa Yermak, I have my own canteen now.
Well, now we'll have to ask for some water. Then you'll have your own untouchable reserve.
Wow, thank you!
<laughs>
Mom, Uncle Artyom just gave me a canteen.
When is it from? Yeah, a bit old.
Harbi çocuk ya.
Let's hope the situation didn't deteriorate since then.
Which maps have we got?
Hadi gidelim. Şimdi şu soldaki ne, yukarıdaki ne? Buradan düz ileri, tamam. Ya abicim. Heh. Bug'a karşı önlem buluyorum ya. Olaya bak. Bug oluyor ve ona karşı bir daha bug yaparak kurtuluyorum. Mük oyun. Tıt tırı tıt. Gidelim oraya. Hatta buradan kessem mi ne yapsam ya? Neyse gidelim ya. Üşendim niyeyse.
Şimdi o soldaki ne? Şuradandır büyük ihtimalle. Aynı yere mi çıkıyor cidden ya? Oğlum sürekli düşman çıkıyor, bu ne? Aha. O, aha biraz daha var, biraz daha var. Daha var mı? Daha var mı? Tamam şimdi what the fuck? Aa, daha çok var lan. Yol ayrıldığı zaman sola gideceğiz. Yol ayrılıyor, sola. Mal. Buradakileri ben öldürmüştüm. Gerçi öldürdüğüm adamlar bir daha geliyordu, ayrı konu. Yine fırtına çıkıyor yalnız. Hiç hoş değil. Araba da gidemiyor. Ya ben sizin tarafınızdayım. Nerede o ibne? Salak. Saboteur diye bir başarım kazandım. Salladım ismini de. Öyle bir başarım varmış. Ki duymadı bile.
Ya beni bir salın ya. Oyun yine arasına kasıyor da yapacak bir şey yok. Adam mı var? Yok. Adam ama sağ tarafta olabilir. Burada bir yerler var yine. Burada
Listen up, everyone. Yeah, fuck off already. You train motherfuckers. Aren't you getting too fucking full of yourselves? Didn't your mommy tell you it's wrong to take other people's stuff? Those drivers on the ship were ours. Our property. You ain't fucking crossed the line this time, you dumb motherfuckers. You are out of control and you will be put in your place. Stepan, no, come over here. We have an operation to discuss. This shit is getting out of hand. I thought I would wait until the rest of the boys return from the raid.
Aa, bize mi saldıracaklar?
But we're out of options. The new gang is off the rocker and has to go down.
Aa, geçtik mi o yere ya? Neyse ilk buraya gidelim. Bu arada ne kadar oldu? 30 dakikaya gelmişse burada bitirelim. Diğer bölümde su kuyusuna saldırıyı başlatırız. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.